Konya Şeker Kurumsal İletişim Danışmanı Ahmet Bozdam Bey ile beraberiz. Torku olarak buradalar. Kendi düşüncelerini ve fuardaki izlenimlerini kendisinden alalım.
Evet, tarım fuarı e, oldukça yoğun geçiyor. Siz de görüyorsunuz. E, standlarımız bizim hiç boş kalmıyor. Zaten bütün katılımcılarımıza ikramlarımızı sunuyoruz. Aynı zamanda ürünlerimize teşhirde e, bilgi vermek ama maksatıyla ona e, bayilere de, katılımcı ziyaretçilere de sunuyoruz. Gerçekten verimli bir e, fuar. Çok kalabalık. Hele hele bugün son gün olduğu için e, çok daha büyük bir kalabalık var. Tabii o bizim için mutluluk veriyor. Çünkü herkes bizi Torku standına uğramak istiyor. Ee, şu anda e, masalarımızda görüyorsunuz. Hiç boş kalmadı. beş gündür buradayız. beş gündür de sürekli dolu.
Torku zaten Konya'nın gururu. Türkiye'de ve dünyada e, gururla ismini söylediğimiz farklı ürün e, gruplarının olduğu. Aynı zamanda tarımın kalbi de diyebiliriz aslında. Birçok alanda ticari e, çalışmalar yapıyorsunuz. Biraz tarımla ilgili genel yaptıklarınızdan da bahsedebilir miyiz?
Tabii biz Torku, Konya Şeker olarak ilk etapta akla gelen tarım geliyor.
Hı hı.
Çünkü e, her şeyden önce Pancar Ekiciler Kooperatifi olarak direkt çiftçilerden, üreticilerden kaynaklanan bir e, durum var. Bu yüzden de sürekli biz üreticilerimize, çiftçilerle iç içeyiz.
Hı hı.
Ee, onların gelişimlerine katkı sağlayabildiğimiz kadar sağlıyoruz. Tohum olarak onlara verebiliyoruz. Bir e, gübremiz var. E, diğer e, Pamplas'ın e, sulama ile ilgili bilgileri var. Beta Ziraat'ın yine aynı şekilde ürünleri var. Sadece bunları burada sergilediğimiz ürünlerimiz. Dolayısıyla tarımda kullanabileceğimiz makine dışarısındaki birçok alanda biz varız. Ha, onun dışında gıdayı biliyorsunuz.
Evet.
Gıdada da varız. Ee, enerjide varız. Ee, çok büyük bir, sadece Konya'yı değil artık Türkiye'yi de e, temsil eden bir firmayız.
Hı.
Çünkü ihracat ürünlerimiz de oldukça fazla. Tabii bu e, hem bize hem ülkemize büyük katkılar sağlıyor. Bu, e, bu şekilde hizmet etmek de Torku için mutluluk ve gurur verici.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.